Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi sizlere akvaryum suyu neden sararır adlı videoyu çekiyorum. Önce yaptığınız hatalardan başlayalım. Akvaryum suyu sararma nedenleri öncelikle yeminizden kaynaklı olabilir. Bazı yemler kalitesiz, ucuz yemler suya bıraktığınızda sarartı verir. Yani böyle suyunuz kahverengi olur. Mesela bunu nereden anlayabilirsiniz yemden kaynaklı olduğunu? Balıklarınızı yemledikten sonra suyunuz kirleniyordur. Yani sararıyordur. Bu yemden kaynaklıdır. Bunun çözümü ise pet shop'unuzdan daha güzel bir yem ya da farklı bir yem alırsınız. Deneyerek çözebilirsiniz. İkinci sorunumuz akvaryum filtresini çok iyi temizlemek. Bazı arkadaşlar akvaryum filtresini çok detaylı temizliyorlar. Süngerini çeşme suyunun altında çok fazla yıkıyorlar. Aslında yapılması gereken akvaryum suyunda yıkamaktır. Akvaryum suyundan biraz alırsınız. İçinde süngerini güzelce yıkarsınız, temizlersiniz, geri takarsınız. Suyunuz kirlenmemiş olur. Yani çünkü içinde onun bakteriler var. O bakteriler suyu temizliyor. Eğer siz o bakterilerin hepsini oradan temizlerseniz suyu temizlemek, yani suyu o berrak görüntüyü vermek zorlaşır. O yüzden bir kaba alırsınız. İçine akvaryum suyundan biraz alırsınız. İçinde güzelce yıkarsınız. Sonra filtrenizi takıp geri çalıştırırsınız. Bu sorun da öyle çözülebilir. Eğer hani benim mesela akvaryum küçük, hani o kadar suyu alıp yıkayamam falan, bazıları uğraşamam diyor. O zaman da hani temizleyeceksiniz ama çok detaylı temizlemeyeceksiniz. Hani biraz pisliğini alsanız, hani azıcık bir suyun altında tutsanız yeter yani. Çok fazla temizlediğinizde suyunuz çok hızlı kirlenir. Bir sonraki nedene geçelim. Balıklar çok fazla pisler. Akvaryumunuzda çöpçü ve benzeri şeyler yoktur. Fazla yem atarsınız. Balıklarınız çok pisler. Filtre de yoktur. Yine pislenir akvaryum, sararır.
Bir de vatoz, salyangoz gibi şeyler yoktur. Camınız yosunlanır, pislenir. Siz de suyu kahverengi olarak görürsünüz. Yani onu da nasıl anlarsınız? Camı güzel bir silersiniz içeriden böyle. Hatta şeyler var böyle. Scotch Brite'ların sıfırlarını alırsınız, yani temizlerini. Şeylerini yani hiç kullanılmamışlarını. Suda durularsınız güzel. Sonra akvaryum için çizmeden yavaşça camındaki yosunu alırsınız. Bakarsınız. Eğer oradansa zaten belli olur. Ya da böyle bir cam parçası alırsınız. Güzelce akvaryumunuzun camını içeriden sütersiniz. Yani aşağı doğru böyle ittirirsiniz. Zaten temizlenecektir. Oradan da anlayabilirsiniz. Bunda çözümü bir tane salyangoz alırsınız, vatoz alırsınız. Camınızı temizler. Yalnız vatozların yaşaması için de şey yapın. Mesela aldınız, akvaryumu yeniden kuruyorsunuz. İlk başta akvaryumda yosun fazla olmayacaktır. O yüzden böyle vatozunuza salatalık, havuç gibi şeyler verin ki hayvan ölmesin açlıktan. Çünkü yani ölebilir. Yiyeceği bir şey yok hayvanın akvaryumda. Başka Arkadaşlar bir de şunu söylemeyi unuttum. Sadece filtreyi çok temizlemeyin. Hani böyle şey yapmayın. Suyum çok temiz olacak diye suyu komple çıkarıp balıkları başka suya alıp komple suyunuzu değiştirmeyin. Bu sayede balıklarınız ölür. Yani bunu sakın yapmayın. Suyu yani çok sık da değiştirmeyin. Böyle 2 haftada bir falan suyu şuralara kadar indirin. Tam görünüyor mu bilmiyorum. Yani akvaryumun üçte biri dolu kalsın. Geri kalan ikisini siz suyunu temiz su koyun. Böyle akvaryumunuzdaki sararma problemini çözebilirsiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve kanalımı desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay.